Herkese merhabalar, vitaminler ve mineraller serimize hoş geldiniz. Seriye potasyum minerali ile başlayalım. Videonun içerisinde potasyum minerali ne işe yarar, potasyum içeren gıdalar, potasyum eksikliği ve fazlalığı ile ilgili bilgiler bulabilirsiniz. Potasyum minerali makro mineraller arasında yer alır. Makro mineraller günlük ihtiyacımızın fazla olduğu minerallerdir. Potasyum elektrolit olarak da adlandırılır, vücuttaki minerallerin yüzde beşini oluşturur. Potasyum minerali ne işe yarar? Potasyum hücre içi ve hücre dışı sıvılarda bulunur. Hücre içi sıvılarda protein yapımında, hücre büyümesinde ve bazı enzimlerin çalışmasında görev alır. Hücre dışı sıvıda bulunan potasyum ise sinir iletimi ve kalp kasılması açısından değer taşır. Potasyum içeren meyvelere muz, armut, elma, kayısı, hurma, domates, incir örnek verilebilir. Sebzelerden ise brokoli, ıspanak, lahana, marul, maydanoz, patates, havuç potasyum içerir. Meyve ve sebzeler dışında badem, fındık ve fıstık gibi çerezler, baklagiller, yumurta gibi gıdalarda potasyum vardır. Bu mineralin eksikliğiyle böbreklerde hasar, solunumda yetersizlik, düzensiz kalp atışı gibi problemler oluşabilir. Potasyum minerali fazlalığında ise kalp ve merkezi sinir sisteminde yavaşlama, kaslarda uyuşukluk, felç gibi rahatsızlıklar oluşabilir. Son olarak da günlük alınması gereken potasyum miktarı kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Farklı besin öğelerinden yararlanabilmek için yeterli ve dengeli bir beslenme düzeni sağlamak önemlidir.